Evet arkadaşlar. <clears throat> Hastayım birazcık sesi gelmiş olabilir. Pardon onun için. Şimdi PUBG Mobile'da bitti. Bitirdiğim parkuru bitireceğiz. Ondan sonra Roblox girip orada oynayacağız. Başka şeyler. İsterseniz videoyu durdurayım çünkü biraz uzun sürebilir. Dur dur ya da dur. Bak açılıyor. Evet. Bu arada telefonumda PUBG Mobile var ya. O bildiğiniz <coughs> uzun zamandır almadığım için şey olmuş. Ha bak araba geldi. Birazcık sizi bekleteyim. Tamam başlıyor, bekleyin. <coughs> Ya da biraz daha durdurayım. Ha, böyle bari oynayalım mı? Bak. Bu ne lan? At maskesi aldık oğlum. Şimdi bir kuşansana. Çok merak ettim. Bu ne lan? Hemen al. Verir mi? Vermez ki. Verse şaşarım. Ha şunu veriyorum artık. Bunu zaten vermez. Ha çaylak paketi. Kaç tane? 4 tane. Yok ha. Neler gelmiş? Bu ne? Ne yapayım ben bunları? Karakterimiz neden böyle? Neyse hadi başla. Evet başlıyoruz. Biraz hastayım. Sesim değişik gelebilir. <clears throat> Annem, babam ve kardeşlerim orada selamun aleyküm. Öncelikle ve abonelere. Ve like atın, beğenin lütfen. Hadi ya. İsterseniz durdurayım.
Başladı. Hani ilerlemiyor. Heh. Ablacım nereye gidiyorsun abla? Abla lan abla. Şş, bak doğru düzgün atla abla. Arkadaşlar abla yere düştü. Kaçın lan. Lan biz nasıl düştük ananız? Lan lan. Bir checkpoint alıyormuş. Düşünsenize <laughs> ne bilirim. Şimdi şurada şuraya. Uy! Adam. Uy! Oğlum şu merdivene geçeme. Abla orada öldüğünü biliyorsun değil mi? Ulan. Lan. Anne. Abla oraya nasıl Oha! Lan! Arkadaşlar gördünüz mü? Hile kullandım. Lan! Dünkü geldiğimiz yeri buldum. Lan düşüyordum. Dur. Oldu. Hayır! Ha! Lan dur şunu kullanalım bak. Anan. Evet. Nereye atlayacağız? Allah Allah. Her önüme geleni atlıyorum. Lan tutuyordu. Dur. Şurada. Hayır hayır hayır. Ah. O bal kapan bal kapan içine saplandı bildiğin. Selamünaleyküm abi. Abla oradan da mı düştü? Şunu yapacağım bak. Uy. Bak buraya zor yapmışlar. Onu kabulleniyorum. Lan. Aferin oğlum. Abla yine düştü. Oğlum hatırlıyorsunuz mu lan? Dün buraya düşmüştük, saplanmıştık. Nereden? Şuradan da herhalde. Lan yine. Ha bir de şu merdivene düştük. Lan buradan mı? Ha şuradan. Annene. Abi hep böyle öleceğiz mi? Evet arkadaşlar merdivenden yine. Evet. Nerede lan? Heh, dur. Ananı. Pardon arkadaşlar. Bazen ağzımdan yani kötü laflar çıkabilir de onları görmeseniz. Geldik. Checkpoint'te. Burada dümdüz yürüsek bir şey oluyor mu? Hey ben böyle giderim. Ananı. Lan ananı. Lan nasıl? Aa, evet göklerde kartal gibiydim. Ananı. Ananı. Tamam. Tamam. Allah çekil. Lan masaların üzerinden mi gideceğiz? Hayır. Şu bol kabakların önümüzden geçir. <laughs> Evet. Dümdüz yürüsem.
Oha. Hı. Lan benim boynuzum nereye gitmiş? Bir dakika. Boynuzum yok, onu alırız. Lan herhalde süreliydi lan. Adam oraya nasıl atladı anasını? Biz de deneyelim. Whee! Hani. Lan gerizekalı böyle mi düştün? Dur ilerleyek. Bir şey nerede? Selamünaleyküm adamı. Lan niye tekliyorsun gerizekalı? Dur lan. Ya tutmadı ya. Lan oraya nasıl düştün? Bu nasıl hala ilerliyor? Ben adam gibi ilerleyeceğim. Hı, zaten adam. Hı. Ananı düşüyordum. Hı. Heh.
I need a weapon.
Ne dedin lan? Dur biz de gönderelim.
Head toward this point.
Gelin lan buraya gelin. Abla. Hadi görüşürüz abla. Abla. Ah, ah. Girme komşuna gelir başına. Al baş. Tövbe. Onu da yapacağız. Ben bugün bu parkuru bitireceğim. Gerekirse bir saat olsun. Çok güzelmiş lan. Evet. Atlayacağım onlar. Karşı. Aa, olmadı tabii ki de. Ece abla. Sultan ablamı söyle beni beğensin ha. Ya, ananı. Tamam. Oğlum burası zormuş lan. Az önceki adam nasıl geçti ki lan? Ya kuvvete yüz neyse pes etmek yok. Allah. Allah. Bak şuraya. Atladım. Sandım. Bu da dümdüz yürümeyi deneyen ben. Tuttu. Vallahi çarpsın tuttu. Vallahi dedim yanlış yanlışlıkla. Pardon. Hadi. Geçtik. Şimdi ne var? Ha, bir saattir öldüğümüz yer. Yok lan burası orası. <laughs> Kolay lan biraz. Son yeri de şöyle atla. Lan. Ben buraya kaç defa düştüm. Yanından geçtim. Lan zıplamadı. Allah ananı. Allah.
Bu ne? O neydi lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Sarı gerizekalısı yer çakıldı resmen. Şuradan dümdüz yürüsek herhalde alır. Oldu lan. Yok ağzına penguenlerin tepesinden nasıl girerim? Oradan ebem bile gider. Nasıl tutayım ben? Lan ölmemiştim. Evet. Oldu. Lan yanlış oldu. Palmiyelerin üzerinde biraz yatayım ben. Evet. Amca öyle değil bak şöyle. Şunların tepesine çıkıyorsun anlamadın. Lan! Abi burası neden bu kadar zor? O da öldü. Gördünüz değil mi? Adam resmen yer kapaklandı. Lan! Oğlum az kalmış lan. Yok lan az kalmamış.
Attack the mark. Someone has been here. Head toward this point.
Gel lan buraya.
Point.
Seni kavga ettirme. Çakarım bak.
Attack the mark.
Tövbe estağfurullah. Azabımı bozuyorsunuz. Ya abi bak tutmuyor. Tutmuyor vallahi bundan dolayı gideceğim ha. Merdiven ne alaka? Dur lan dur.
Marked a location.
Ne dedin lan sen bana? Bak vallahi sana saldırttırma ha.
Attack the mark.
Oraya bir uçarım. Allah senin belanı versin yenge. Bela okutturuyor bana vallahi. Lan. Tutmadı ya Allah çarpsın. Anne. Acaba burayı nasıl geçeceğiz? Biraz koyayım bari. Evet. Ben vallahi direkt ben koşarım. Çık mı lan? Dur bir. Ne oldu? Yenge! Lan!
Marked a location.
Hep böyle yapacakmışız. Bak gördünüz mü? Geçiyordum. Haha ne oldu? Geride. Al ikimiz de düşüyor. Oha üçümüz de düşüyoruz. Bak bütün sülale doğduk gördünüz mü? Tam bu hıyarız. Uyyy, geride kalıyor. Nasıl ölmez? İnşallah ölürsün. Al öldü, doğum kabul oldu. Gördünüz değil mi? Aşağı hayvan gibi yere çakıldı. Çıkıyor da. Nasıl çıkacağız? Çıkmayı ben bilmiyorum. Dur bir dakika. Neydi var? Nasıl çıkılıyor? Nasıl? Arkadaşlar kim söyleyecek oyundan nasıl çıkıldığını?
Head toward this point. Head toward this point. I need consumables. I need consumables. I need consumables. Attack the mark. Defend the mark. Marked a location.
Tamam çıktık. Bir dakika bilmiyorum. Evet devam ediyoruz. Yine gelen bir tane bir şey varmış. Ona gidiyorum. Şöyle. Bakalım. Bunlar ne aldın? Bir dakika. Hadi. Bir dakika yeni bir şey gelmiş, ona bir bakayım. Ya biz şey yapacaktık. Adı neydi onun? Hoş neydi? Evan Sander boynuzu takacaktık. Lan boynuz. At kafa gelmiş. Ne alakaysa. Ne işte?
Evet, başlıyoruz. Hemen oyun başında size herhalde başladı. Herhalde başladı. Hadi. Başladı. Ne yapacağız oğlum? Anam nasıl öldüm? Ne yapacağız? Yok ağzın. Ben nereden giderim? Gerizekalı. Lan ölüyormuşuz buraya gelince. Nereye atlayacağız? Adam bence biraz. Çıkmayın. Arkadaşlar. Ya. Ya. Ben zıplamadım. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar tuttum arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyordum ha. Anam, anam. Anam.